Kazakistan'da doğal gaz zamları sonrası başlayan ve şiddet olaylarına dönüşen protestoların ardından Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev tarafından ilk Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev'in görevden alınmasıyla başlayan temizlik operasyonu devam ediyor. Kazakistan'da yönetimin doğal gaza zam yapması sonrası halk tarafından zamların geri alınması için başlatılan protestolar kısa sürede şiddet olaylarına dönerken Cumhurbaşkanı Tokayev, Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü ülkeye davet ederken, Rusya'nın başını çektiği örgütün de desteğiyle olaylar kısa sürede bastırılarak ülkedeki OHAL kaldırıldı. Protestoların başlamasıyla Cumhurbaşkanı Tokayev, ilk olarak hükümetin istifasını isterken ardından kurucu Cumhurbaşkanı Nazarbayev'i Güvenlik Konseyi Başkanlığı görevinden alarak yerine kendisini atadı. Tokayev daha sonra Nazarbayev'in ismini devlet başkanlığı binası başta olmak üzere ülkenin çeşitli yerlerinden kaldırmaya başladı. Ardından Nazarbayev'in yakın çalışma arkadaşlarından olan eski Ulusal Güvenlik Komitesi Başkanı Karim Masımov devlete ihanet suçlamasıyla tutuklandı. Eski Ulusal Güvenlik Komitesi Başkanı Masımov ile yardımcıları hakkında iktidarı zorla ele geçirmeye teşebbüsten ek soruşturma açılırken, bu şahıslar hakkında, vatana ihanet suçlamasına ek olarak iktidarı zorla ele geçirmek ve görevi kötüye kullanmak konularındaki ilgili kanun hükümleri uyarınca soruşturma başlatıldı. Soruşturma kapsamında, eski Başkan Karim Masımov ile eski yardımcıları Sadıkulov ve Yergojin, gözaltına aldı. Konuyla ilgili inceleme sürüyor denildi. Kazakistan Cumhurbaşkanı Tokayev son olarak Ulusal Güvenlik Komitesi birinci Başkan Yardımcılığı görevini yürüten Nazarbayev'in yeğeni Samat Abiş'i görevinden aldı. Eski Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev'in üçüncü damadı Timur Kulibayev de Atameken Ulusal Girişimciler Odası Başkanlığından istifa ettiğini duyurdu. Rusya Federasyon Konseyi Başkanı Valentina Matvienko, Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü üye ülkelerinin bunun ciddi bir örgüt olduğunu gösterdiklerini ve Batı'nın herhangi bir başka eyalette renkli devrim olması durumunda Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü'nün her zaman kendini savunacağı gerçeğiyle ilgilenmesi gerekeceğini söyledi. Matvienko, Batılı ülkelerin Kazakistan'daki Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü üye ülkelerinin eylemleriyle ilgili değerlendirmelerinin alaycı olduğunu, örgütün kapasitesini ve alaka düzeyini gösterdiğini söyledi. Matvienko, biliyorsunuz bu sinizm çok bariz. NATO nerede, Amerika Birleşik Devletleri nerede, Kazakistan nerede? Kazakistan ile en uzun sınırımız var. Eğer bu durumla baş etmeselerdi bu bir tehdit olurdu. Sadece Kazakistan'ın egemenliğine, komşu ülkelerin egemenliğine bir tehdit olur dedi.
Daha önce Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü hakkında şüphecilik olduğunu vurgulayan Matvienko, burada, Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü, bu örgütün kurulmasının kapasitesini, uygunluğunu ve güncelliğini göstermiştir dedi. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, ittifakın bin dokuz yüz doksan yediden bu yana kendisine katılan ülkelerden askerleri geri çekilmesine razı gelmeyeceğini söyledi. Stoltenberg, NATO müttefikleri, Avrupa'nın ulusal güvenliğinin mutlak temel ilkelerinden, NATO gibi bir ittifaka üye olmak isteyip istemediğine bakılmaksızın her ülkenin kendi yolunu seçmesi gerçeğinden taviz veremez. Ayrıca bin dokuz yüz doksan yediden bu yana NATO'ya katılan tüm ülkelerde NATO askerlerinin olmaması gerektiğine de razı gelemeyiz diye konuştu. NATO Genel Sekreteri ayrıca böyle bir gelişme halinde ittifak üyelerinin yarısının NATO ordusu tarafından korunmayacağını ve ikinci sınıf üyeler haline geleceğini kaydetti. NATO'nun nükleer silahlar dahil olmak üzere silahları kısıtlama konularını Rusya ile görüşmeye hazır olduğuna dikkat çeken Stoltenberg, aynı zamanda ittifakın Rusya'nın endişelerine kulak vermeye hazır olduğunu vurgulayarak Ukrayna'daki gerilimi düşürme çağrısı yaptı. Rusya da askerlerini konuşlandırdığı dost ülkelerden geri çekmeyeceğini, Ukrayna sınırındaki askerlerin de NATO'nun saldırganlığına karşı konuşlandırıldığını duyurdu. Diğer yandan Ukrayna'dan tek taraflı bağımsızlık ilan eden Luhansk Cumhuriyeti Halk Milisi, Ukrayna Ordu Birliklerinin Donbas'ta yer alan Sıçastya yerleşim biriminin yakınında zırhlı araçlar konuşlandırdığını duyurdu. Sözde Luhansk Halk Milisi basın dairesinden yapılan açıklamaya göre, Ukrayna Ordu Birlikleri, Donbas'ta yer alan Sıçastya yerleşim biriminin yakınında zırhlı personel taşıyıcıları konuşlandırdı. Açıklamada, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin yetmiş dokuzuncu Tugayı'nın sorumluluk bölgesinde, Sıçastya yerleşim biriminin yakınında iki adet B T R altmış zırhlı personel taşıyıcının konuşlandırıldığı tespit edildi ifadelerine yer verildi. Açıklamada ayrıca Kiev güvenlik güçlerinin yerleşim birimlerinde ve yakınlarında silah ve askeri teçhizat konuşlandırmasının ateşkesi kontrol etmeye yönelik ek önlemlerin ihlali olduğu iddia edildi. Eski Azerbaycan Cumhuriyeti Milli Meclisi Başkanı Resul Güliyev, Batı'nın bu kez Rusya'ya taviz vermeyeceğini söyledi. Avrupa Birliği'nin Rusya'dan nefret eden Polonya, Baltık ülkeleri, Bulgaristan, Çek Cumhuriyeti ve Slovakya gibi ülkeleri olduğunu belirten Güliyev, bu ülkeler tarafsız kalmayacak, çünkü Ukrayna'nın peşinden geliyorlar. Rusya Ukrayna'yı yüz bin asker, üç bin tank ve birkaç yüz uçakla işgal edemez. Amerika Birleşik Devletleri Batı'nın görevi Ukrayna'yı Rus hava saldırılarından korumaktır. Javelin Ukrayna ordusuna teslim edilmelidir. Bu ülkenin ordusunun Donbas'ı en fazla bir ay boyunca özgürleştireceğinden ve Rus topraklarına en az on beş yirmi kilometre ilerleyeceğinden eminim. Ondan sonra topraklarını Kırım'la değiştirecek dedi.
Savaş çıkması durumunda Ukrayna'nın Putin'in Kırım Köprüsü'nü yıkacağını, Rusya'nın ise Mariupolis'i işgal edip Kırım'a yaklaşmaya çalışacağını aktaran Güliyev, Mariupol cephesini kırmak çok zor. Ukrayna, Donbas'ı özgürleştirecek ve Mariupol'a saldıran Rus birliklerini kuşatacak. Bunu biliyorsam Rus generalleri bunu benden on kat daha iyi biliyor. Her halükarda Putin'i anlayacaklar. Bir savaş olacağını sanmıyorum. Ukrayna, Batı'nın yardımıyla Putin'i Donbas'tan ayrılmaya zorlayacak diye konuştu. Wall Street Journal, Rusya Devlet Başkanı Putin'in Batı ile bir denge kurması için Çin'e ihtiyacı olduğunu yazdı. Haberde, Batı'nın, Moskova'dan beş yüz kilometre uzaktaki Ukrayna'da düşman bir rejimin kurulmasına yardım ettiğine inanıyor. Batı, Belarus'ta da benzer bir düşman rejim yaratmak istiyor. Putin için yeni demokrasiler olarak gördüğümüz bölgeler, Sovyetler Birliği'nin kilit parçalarıdır. Putin'in amacı, yalnızca eski Sovyetler Birliği'ni şu ya da bu biçimde restore etmek değil, aynı zamanda Orta ve Doğu Avrupa'da, neredeyse eski Varşova Paktı ülkelerinin sınırları içinde bir etki alanı oluşturmaktır. Berlin'den Doğu ve Güneydoğu Avrupa kırmızı çizgilerin tam olarak ne olduğunu bilmeli. Moskova'nın çıkarları için bu kırmızı çizgileri geçmek imkansız denildi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'ın Ulusal Güvenlik Danışmanı Jack Sullivan, Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik siber saldırılara uygun bir yanıt alacağını belirtti. Danışman, yaptırımlara gelince, Ruslara çok net bir şekilde açıkladık. Ukrayna'yı tekrar işgal ederlerse, ciddi ekonomik sonuçlarla karşı karşıya kalacaklar ve yüksek bir bedel ödeyecekler dedi. Rusya Ukrayna'ya yönelik siber saldırılarda başarılı olsa bile müttefiklerimizle uygun bir yanıt bulacağız diyen Sullivan, Biden yönetiminin siber saldırıların büyük ölçekli bir tırmanma çabasının parçası olabileceği konusunda aylardır uyarıda bulunduğunu ve Amerika'nın savunmasını güçlendirmek için Ukrayna hükümetiyle birlikte çalıştığını da sözlerine ekledi. Ruslar savaşa girerse, Washington'un ekonomilerine, Avrupa'daki stratejik konumlarına karşı önlemler alacağını vurgulayan danışman, her iki seçeneğe de hazırız. Rusya diplomasi yoluyla ilerlemek istiyorsa, müttefiklerimiz ve ortaklarımızla birlikte bunu yapmaya hazırız. Rusya işgal eder ve tırmanırsa, stratejik pozisyonlarını değiştirecek güçlü bir yanıtla buna hazırız dedi.